Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash oynayacağız. Mini oyunları oynayacağız demiştim. Yarın işte bugün Minecraft videosu gelebilir. 3. bölümü de gelebilir. 4 de gelebilir. Başlayacağız. Şu anda 1. bölümdeyiz. Bugün Minecraft çekmeyi planlıyorum. Minecraft çekersem çok bölüm çekerim. Çünkü Minecraft'ta şu anda çok kötüyüz. Biraz noobuz. Ondan sonra şey atarım. Kafa topu atarım. Clash of Clans atarım. Clash Royale atar mıyım arkadaşlar bilmiyorum. Bence Clash Royale atmam. Öyle düşünüyorum. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağıdır oynayan bir insanım. Yüklüyüz zaten eskiden beri. Bir aydır var oyunda. 2 ay mı bir ay mı var. Bu oyunu ben arkadaşlar burada çok seviyorum. Biraz zor olsa da ben oynamıştım bu oyunu. Evet, çok güzel oynadım. Arkadaşlar oyun bir kere çok zor. Dünyanın en zor oyunu gibi bir şey. Bir yere çarptığınızda insan sinirini acayip bozuyor. Buna hiç yanmadan geçen insanlar var. Biliyorum ama ben hiç oynayamıyorum bu oyunu. Bir de ben şu anda şeyden oynuyorum. Telefondan oynuyorum. Telefon demeyeyim mi? Tabletten oynuyorum. Çok zor arkadaşlar. Şu anda zorlukla yapıyorum. Tabletten oynamıyorum da. Telefon oynuyorum şu anda. Ya abi düşüyorum. Reklam geldi. Arkadaşlar reklam geldiği için devam ediyoruz. Burada ezan okunuyor. Çok konuşmayacağım ezan okunurken. Çünkü ezan güzel bir şeydir. Okunsun. Oyunun sesini de birazdan kısacağım. Ben oyunun sesini kısıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar az önce oyunun sesini kıstım. Hala ezan okunuyor ama şu anda biraz kısık çünkü sesim gelmeyecekti. O yüzden biraz kıstım sesi. Diğerine göre şu anda biraz az. Hop hop. Bu oyunla konuşmayacağım abi. Arkadaşlar bu arada bazı insanlar burayı geçemiyor. Nedeni arkadaşlar şuradaki sadece sağ tuşa basacaksınız. Böyle dur mis gibi şey yapıyor. Basacaksınız. Böyle telefonu sağa sola çevirmeye gerek yok. Ben burada hep yanıyorum. Arkadaşlar bu video çok uzun olmayacak. Bir 3 dakika yaparız biter. 3,5 dakika falan. Çok kısa olur. Hatta 3 dakika oldu. Birazdan video bitiririz.
Çünkü arkadaşlar benim şu anda Minecraft çekmem gerekiyor. Minecraft çok iyi. Şu anda birazcık geldim. Minecraft'ı ben seviyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar onu ücretsiz indirdim ben Google'dan. Onu da görmek istiyorsanız diğer videoları göreceksiniz. Minecraft'ta ücretsiz indirme. Yeni sürümü çıktı arkadaşlar. Ben beta indirdim. Beta indirdim çünkü. <laughs> Evet arkadaşlar, burada videoyu durdurup işte bitiriyorum. Yeni videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.